Herkese merhaba arkadaşlar. Canlı yayınımıza hoş geldiniz. Dünkü canlı yayınımızdan sonra tekrar bir canlı yayın açtım. Açtım. Ee, yeni gelen hepiniz hoş geldiniz. Şimdi maçımıza başlıyoruz. Şimdi başlayalım. Uyanamadım arkadaşlar. Saat on ikide birde falan on iki birde canlı yayınımız vardı demiştim. İzleyenler hatta hatırlar. Ama yapamadığım için canlı yayını şey kalkamadığım için çekemedim canlı yayını. Saat şu anda üç oldu. Like atmayı unutmayın. Dediğim gibi arkadaşlar, e, bu akşam belki yine canlı yayın açabilirim. Her an yani tetikte kalın. Saat yedi ya da altı buçuk gibi tekrar canlı yayın açabilirim. Duruma göre bağlı. Yani.
O yüzden yani tetikte kalın. Ona göre yani canlı yayın açabilirim. Can açmaya da bilirim. Belli olmaz yani. Bu arada arkadaşlar yeni video attım. O videoyu izlersiniz. Kanalımda yeni tane kanala yeni tane video attım. yirmi sekiz dakikalık. Arkadaşımla rank kastık diye, arkadaşımla P U B G Mobile oynadık diye video attım arkadaşlar. O videoyu izlersiniz. Orada çok eğlendik. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. dokuz kişi olmuşuz. Bayağı iyi. Akşam inşallah gene canlı yayın açabilirim. Bir sıkıntı oluşmazsa. Bu arada arkadaşlar benden rank kasmak isteyenler o bir tane attığım videoda, arkadaşımın attığım videoda o videoyu izleyip yorumlara ben sana rank kasmak istiyorum diyenler diyenlerle rank kasarım arkadaşlar, sıkıntı yok. Kademenizi söyleyin, ona göre kasarız. Bayağı bir rank kasabiliriz yani. Ona göre söyleyin yani. Bayağı botlar gelmiş. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Beğeni, beğeni atmayı unutmayın. iki yüz elli aboneyiz. Abonemiz güzel. Öyle kalsak bile yeter ama yükselmemiz, yükselirsek daha iyi olur arkadaşlar. Ona göre yani. Evet, beş kişi olmuşuz. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Like atmayı unutmayın. Şunu da yapalım arkadaşlar. Bu ikinci canlı yayınımız. Dün akşam canlı yayın yapmıştık. Bir saatlik. Onu da izlersiniz. O da güzel bir canlı yayında.
Durun arkadaşlar, şimdi sesi atacağım. Ses fırlatıcı alıyorum. Böyle daha iyi oluyor. Şunu iyice alalım. Evet arkadaşlar, bir beğenimiz var. Lütfen beğeni atmayı eksiltmeyelim. Yeni gelenlerimiz hoş geldiniz. Beğeni atmayı eksiltmeyelim. Bir numara çıkmış zaten bizim oyuncu. sekiz dakikada canlı yayındayız. Dediğim gibi arkadaşlar tekrar söyleyeyim. Bu akşam saat altı buçuk yedi gibi canlı yayın açabilirim. Tekrar P U B G yayını. Bir saatlik gene. Ona göre yani YouTube'da kalın yani. Yeni videolar gelecek. Short videolar açıyoruz. Adam indi oraya arkadaşlar. Araba geldi. Ses kasamıyorum arkadaşlar ya. Mikrofonu açamadım. Bir kişi daha gelmiş. Gördüm adamı.
Şu kilimizi de alalım. Durun, mikrofona ses açmayı unutmuşum. Onu bir güzelce atalım. Hı. Arkadaşlar. Eğer arkadaşlar benim gibi böyle birazcık arada takılma yaşıyorsunuz, ayarlara girin. Şey, oradan grafiklere tıklayın. Gerçekçiye tıklayın. Ondan sonra tekrar gelin. Renkli yapın. Ve düzeliyor. Deneyebilirsiniz yani, oluyor. Ben hep öyle yapıyorum. Bayağı adam gelince. Yeni gelen hepiniz hoş geldiniz. üç beğeni var. Buraya bir kit bırakmış lan. Orada bir tane uçak var. Araba da var. Üç numara gene öldü, klasik. Bizim oyuncular. Evet arkadaşlar, canlı yayınımız on iki dakika olmuş. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Beğeni, beğeni vermeyi unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Söyleyemedim. Ne oluyor lan? Havai fişekler atılıyor arkadaşlar galiba. Evet arkadaşlar bakın. iki bin yirmi beş. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Bir kişiyiz.
Lütfen arkadaşlar yeni gelenler çıkmasın. Burada hani boşuna emek veriyoruz. Boşuna emek vermiyoruz burada. Nereye gitti o adam? Neyse onu öldürürüm. Bekleyin arkadaşlar, iki kişiler. Bir kişi daha geldi. Çok güzel öldürdüm adamlar arkadaşlar. üç beğeni yedi, iki beğeni, bir de bir beğeni düşmüş arkadaşlar. Beğeni atmayı unutmayalım. on bir kilimiz var arkadaşlar. Bayağı adam öldürdük. Şimdi üç numarayı çağıralım. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Adam mı atladı buraya? Ha, bir numarada çağırdık ya arkadaşlar. Ben de şaşırdım. Tamamdır. Lootumuz tamamdır arkadaşlar. Birazcık beş elli altı bulmam lazım. beş elli altı bulursam tam da lootum olacak. Yakınlarda araba yok. Şöyle bir orada bir tane uçak vardı karşıda bir tane. Onu almayı düşünüyorum.
Evet, on altıdır yayındayız arkadaşlar. Yeni gelen herkese hoş geldiniz. Like atmayı unutmayın. Açıktan gittiğimi biliyorum arkadaşlar. Mecburum. Öyle yapmam gerek. üç numara bu araba olmuş zaten. Ya üç numara. Tokyo Drift misin oğlum sen? Öf. Tokyo Drift. Evet arkadaşlar, çökmeye şu anda. Düzelttim hemen. Ya üç numara beni indir. Kur'an çarpsın indir ya. Gına geldim üç numaranın şeyine. üç numara bir şeyler yapmayı planlıyor. <clears throat> Güzel şeyler alalım. altı x'imizi takalım. Sonra İkisi de. Bir de arkadaşlar M dört numarası alacağım. Son olarak şunun numarasını alayım. Başka bir şey. İki tane kit alayım. Bir tane de ergonomik tutamak alayım. Evet, böyle işini güzel arkadaşlar. Alan dışarıdaymış. Orada birisi mi var?
üç numara senin paran mı var oğlum? Yeni gelenlerimiz hoş geldiniz. on dokuz dakikada canlı yayındayız. Evet, sakin bir yere gidelim. O alanı kötü verdi. Şuraya gideceğiz arkadaşlar. Yapabileceğimiz bir şey yok. on bir kilimiz var. Benzini bitti bu araba. Dediğim gibi arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Bu akşam saat altı buçuk yedi gibi tekrardan canlı yayın açabilirim. Bu canlı yayınımız yarım saatlik olacak.